Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Öncelikle Ramazanınız mübarek, orucunuz kutlu olsun sevgili seyirciler. Oruç, Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de inananlara farz kılmış olduğu bir ibadettir. Oruç ibadetinin ne zaman başladığı ve ne zaman bittiği Rabbimiz vahiy ile bütün muhataplarının açık seçik anlayacağı şekilde bildirmiştir. Peki problem nedir? Oruçla ilgili iki problem vardır. Birincisi, Allah'ın uygun gördüğü orucun başlama zamanını değiştirip ayetin askıya alınması konusudur. İkincisi ise Allah'ın müsaade ettiği yeme içme ve diğer eylem ve davranışların kullarına yasaklanmasıdır. Bu hususa bağlı olarak asla küçümsenmeyecek, vazgeçilemeyecek daha büyük bir durum vardır ki o da sevgili seyirciler, orucun başlama vaktini değiştirince ve erkene alınca sabah namazı vakti girmeden Müslümanlara farz olan sabah vakti girdi denilerek farz olan namazı kıldırılması meselesidir. Bu videomuzda inananlar için önemli gördüğümüz bu üç konu üzerinde durmak istiyoruz. Müslümanların Allah'ın dini olan İslam'a tabi olmaları gerektiğini ifade etmek istiyoruz. Öncelikle orucun farz kılındığı ve vaktinin ifade edildiği Bakara suresi 183, 184, 185 ve 187. ayetleri sizlere giriş babında ifade etmek istiyorum. Sevgili seyirciler, Bakara suresi 183. ayette Rabbimiz buyurur ki: Ey iman edenler! Oruç tıpkı sizden öncekilere olduğu gibi size de yazıldı. Belki bu sayede takvaya, sorumluluk duygusuna erersiniz. 184. ayette ise sevgili seyirciler, sizden kim hasta ya da yolcu olursa tutmadığı günler sayısı kadar diğer günlerde oruç tutar. Ve bunlar arasında ona gücü yetmeyenler üzerine bir yoksulu doyurarak fidye gerekir. Kim daha fazla hayır işlerse kendisi için daha hayırlı olur. Ama eğer bilirseniz oruç tutmanız sizin için daha hayırlıdır buyurulmaktadır.
185. ayette Rabbimiz buyurur ki, o sayılı günler Ramazan ayıdır ki peygambere, insanlığa rehber olan, bu rehberliğin apaçık belgelerini taşıyan ve hakkı batıldan ayıran Kur'an işte bu ayda indirilmiştir. Sizden biri bu aya ulaştığında oruç tutsun. Hasta ya da yolcu olan kimse de başka günlerde kaza etsin. Allah sizin için kolaylık ister, sizi zora koşmak istemez. Oruç günlerinin sayısını tamamlamanızı sizi doğru yola ulaştırdığı için de Allah'ı tekbir etmenizi ister. Umulur ki şükredersiniz. Sevgili seyirciler, 187. ayette ise Rabbimiz şöyle buyurur. Artık oruç günlerinizin gecesinde kadınlarınıza yaklaşmak size helal kılındı. Onlar sizin elbiseleriniz, siz de onların elbiselerisiniz. Eşler olarak sizin ilişki konusunda kendinizi zora sokmuş olduğunuzu Allah gördü. İşte bu yüzden size affı ile muamele etti ve zorluğu üzerinizden kaldırdı. Şimdi artık onlara yaklaşın ve Allah'ın size meşru kıldığından yararlanın. Sevgili seyirciler, üzerinde ısrarla duracağımız konu ise şu şekilde ifade edilmektedir ayetin devamında. Fecir vakti gecenin karanlığından tan yerinin aydınlığı sizin için belirgin hale gelinceye kadar. Yiyin, için, sonra orucu geceye kadar tamamlayın. Mescitlerde itikafa girdiğinizde de hanımlarınızla ilişkiye girmeyin. İşte bunlar Allah'ın çizdiği sınırlardır. Sakın bunlara yaklaşmayın. Allah ayetlerini insanlığa böylece açıklıyor ki sorumluluk bilincini kuşanabilsinler. Sevgili seyirciler, fecir vakti olan gecenin karanlığını siyah ipliğe, tan yerinin aydınlığının belirgin hale gelmesini ise beyaz ipliğe benzeterek Kur'an'ın ilk muhatabı olan Arap Yarımadası'ndaki şehirlisinden çöldeki bedevisine kadar herkesin bildiği bir benzetme sanatıyla orucun başlangıcını hem de sabah namazının başlangıcını tespit etmiştir ki kıyamete kadar her zaman diliminde, her coğrafyada geçerli olan bir tespit olsun. Sevgili seyirciler, bizler arılık, akçe, kefen parası, yüz görümlüğü, küflü çıkı gibi kelimeleri en azından bizim kuşağımız para ile ilgili kelimeler ve deyimler olarak nasıl bilirlerse ve yine Anadolu'da şemsiye dediğimizde herkes yağmurluktan bahsettiğimizi ama Arap Yarımadası'nda ise şemsiye dendiğinde güneşlik olarak anlaşıldığı gibi, güneşten korunmak için kullanıldığı gibi Kur'an-ı Kerim'de ilk muhatabı olan Mekkeliler ve çevresindeki bütün ister şehirlerde ister dağ başlarında çöllerde bulunsun bütün bedeviler ve Araplar siyah ipliğin ve beyaz ipliğin ne anlama geldiğini biliyorlardı. Fakat buna rağmen sevgili seyirciler, Allah'ın elçisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği hadis-i şeriflerinde bu konuya açıklık getirmiş ve ne Bilal'ın ezanı ne de ufkun yüksekliğine doğru yayılan beyazlığı sizi sahur yemekten alıkoymasın. İşte böyle yanlığına doğru ufuk boyunca ışığın yayılıncaya kadar yiyiniz buyurmuştur. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mesud'dan nakledilmiş ve buyurmuştur ki, tan yerinin ışığının tamamen yatay olarak aydınlatması orucun başlama vakti olarak tarif edilmiştir. Başta Hazreti Ömer, Huzeyfe ve İbn Abbas gibi sahabeler olmak üzere Allah Resulü'nün bu açıklamasını ışığın tam yerini tamamen aydınlatması, dağların, ovaların ve yolların belirgin hale gelmesi şeklinde anlamışlardır sevgili seyirciler. Bütün bu anlatımlardan orucun başlama vaktinin Kur'an-ı Kerim'de de ifade edildiği gibi tan yerinin aydınlığının belirgin hale gelmesi olarak anladığımızda karşımıza işte ifade etmiş olduğum iki problem çıkmaktadır. Problemlerden bir tanesi Kur'an-ı Kerim'de açık olarak anlatıldığı halde ayetin yerine ufkun 400 kilometre yukarısına doğru dikine giden ışık hüzmelerini, yani yalancı şafak dediğimiz esas seher vaktinin astronomi hesapları ile imsak vakti olarak kabul edilmesi olarak tespit edilmek durumunda kalınmış ve başta Diyanet olmak üzere birçok resmi takvimde imsak vakitlerinin bu şekilde hesaplanması maalesef Kur'an'a ve gerçek tan yerinin ağarması ile oluşan imsak vaktine ve aralarındaki 45-50 dakikalık bir fark oluşumuna sebep olmuştur. Yani oruç 45 dakika geç başlamasının, erken başlamasının normalde herhangi bir zararı ve faydası olmayabilir diye düşünebiliriz. Yani ne olur ki diye üzerinde fazla da durmayabiliriz.
Ancak başta da ifade etmiş olduğum gibi ayet gayet açık olan bir konuda 45 dakikalık bir gecikmeyle doğrusu çalışacak olanlar, enerjiye ihtiyacı olanlar, en önemlisi de ayetin hükmünün ortadan kaldırılması durumu esasen kabul edilir değildir. Fakat daha ilginci ise sevgili seyirciler, gecenin karanlığı devam ederken, gerçek imsak vaktine 50 dakika varken Osmanlı son dönemlerinde bir paşanın, ismini vermek istemiyorum, öncülüğünde sabah namazı vaktinin girdiği ve orucun başladığı vakit olarak kabul edilmesi ve doğrusu bu yanlışın takvimleştirilerek bütün ümmete yaygınlaştırılması ile karşımıza çıkan tehlikeli durumdur. Bu tehlikeli ve kabul edilemez durum ki o da sabah namazını vakit girmeden kılmak durumudur. Bu ise farz olan namazın nafile yerine geçmesi, yani vakit girmeden kılınan herhangi bir nafile namaz olarak yerine getirilmesi anlamına gelir. O da farzın terk edildiği anlamına gelmektedir. Sevgili seyirciler, buradan şu hususu da paylaşmak isterim. Eğer umre veya hacca gitmişseniz, gidenlerimiz bilirler, Mekke veya Medine'de teheccüd namazı vaktinde bir ezan okunur ve daha sonra sabah namazı vaktinde ise ikinci bir ezan daha okunur. Aynen bunun gibi Efendimiz de Bilal'ın ezanına bakmayın ifadesinden biz müezzin olan Hazreti Bilal'in ezan okuması artık vakit daralıyor. Sahura kalkmayanlar kalkıp sahur yapsınlar. Sahurunu yapanlar sabah namazı için yavaş yavaş hazırlığa başlasınlar anlamında okunan bir ezan olduğunu söyleriz. Tıpkı artık bitmeye yüz tutmuş sahurlarda davul çalma geleneğimiz gibi sevgili seyirciler. Fakat burada dikkat etmemiz gereken ana konu, ister sahurun bereketinden faydalanır ve sevgili seyirciler orucunu tutmak için sahurunu güzelce yapar. İsteyen de herhangi bir şey yemeden bile doğrusu orucuna devam edebilir. Bunda herkesin keyfi isteğine bağlı olan bir durumdur. Herhangi bir zorlama, herhangi bir ana tavsiye de söz konusu, zorlayıcı bir, emredici bir durumda söz konusu olmayabilir. Fakat işte bizim esas üzerinde durduğumuz ve sevgili seyirciler sizlere ifade ettiğimiz konu ise Sabah namazı vakti girmeden önce eğer kılınmış olursa o namaz nafile yerine geçer. Yani sabah namazı kılınmamış olur. Ümmeti Muhammed'in bu konu üzerinde dikkatli olması, inanan her Müslümanın kendi sorumluluğunun üzerine alması gerekmektedir. Bu yanlıştan bir an önce dönülmesi için başta Türkiye Diyanet İşleri Başkanlığı olmak üzere diğer ülkelerin sorumlu kurumları ve alimleri gözlemleme çok basit. Bu konuyu gözlemleyerek Ümmeti Muhammed'in Ramazan'daki sabah namazlarını Kur'an'da ve sünnette açıklanan zamanda kıldırmaları hem kendilerini hem de insanları vebalden, sorumluluktan kurtaracaktır. Sevgili seyirciler, sözün burasında Profesör Doktor Bayındır Hoca'nın ve bütün Bayındır Hoca'nın ile birlikte beraber olan alimlerden oluşan ekibine şükranlarımı sunmak istiyorum. Çünkü kutuplar dahil dünyanın bütün kritik coğrafyalarında çalışmalara öncülük etmiş ve bu çalışma grubundaki coğrafyacısından, jeolojisinden, müfessirlerinden, muhaddislerinden, fakihlerden sahasında uzman olan ilim adamlarıyla birlikte çalışmalar yürütmüşler. Ayrıca İstanbul Eyüp'teki Pierre Loti Tepesi'ndeki çay bahçesine bütün yazılı ve görsel basını davet etmişler. Yanında bulunan kalabalık bir gözlem heyetiyle ufku gözlemlemişler ve beraberlerinde bulunan ilim adamlarının da şahitliğiyle yukarıda anlattığımız hususları doğrulayan, ispatlayan bir çalışma yapmışlardır. Sevgili seyirciler, eğer tutuculuğunuz, cemaatiniz, tarikatiniz, inanç grubunuz, devletinizin siyasi kurumu size aklın yolunu yasaklamamışlarsa, Yunus suresi 100. ayette ifade edildiği gibi eğer aklınızı kullanmazsanız Allah sizin üzerinize pislik yağdırır, burnunuz pislikten kurtulmaz ayeti ve daha birçok ayet size aklın, yani sevgili seyirciler, aklın ve bunu ısrarla ifade etmek istiyorum. Eğer aklınızı kullanmayı kendi iradenize bağlı kabul ediyorsanız ve ayetin de burnumuzun da pislikten kurtulmasını eğer istiyorsanız ve bir de biz şimdiye kadar alimlerimizden, büyüklerimizden, ilmihallerimizden hep böyle gördük. Müşrikane bahanelere sığınmayacak yüreğiniz varsa dünyanın kutuplarında da dahil olmak üzere her coğrafyasının, doğrusu yöresinin, şehrinin, imsakiyesinin bulunduğu, sevgili seyirciler tekrar edeyim, her şehrin imsakiyesinin bulunduğu Süleymaniye Vakfı namaz vakitleri uygulamasını indirip rahatlıkla kullanabileceğinizi ifade etmek istiyorum. Ve şükran borcu olarak da sizlerin huzurunda ifade ediyorum. Maalesef sevgili seyirciler, bizde bir hastalık var, hepimiz biliriz. Eğer bir güzellik, bilgi veya buluş, eğer inanmayanlardan, batıdan, yabancı ilim adamlarından gelmiş, bunlar ister kimya, fizik, astronomi, matematik gibi ilim dallarından, isterse hayatımızı kolaylaştıran işte uçaklar, tüneller, arabalar, buzdolapları, mikrodalgalar, fırın ve benzeri icatlar olsun, hemen kabulleniriz, dört elle sarılırız, paralarımızı harcarız ve kullanırız. Bunda bir mahsur görmeyiz. Ama eğer bu başarı ümmetten, inanan bir insandan gelmişse o zaman da hemen yukarıda saymış olduğum ölçülere vurur. Bizim tarikatımızdan mi, bizim cemaatimizden mi, bizim büyüğümüz bunu kullanıyor mu? Bu bizim için acaba mezhebimize uygun mu? Devletimizin kurumu bunu kabul ediyor mu? Gibi sorgulamalar yaparız. Eğer kendi grubumuz veya partimiz, cemaatimiz, tarikatımız, mezhebimiz kabul etmiyorlarsa biz de onu asla kabul etmeyiz. Doğruluk derecesinin ne olduğuna maalesef bakmama hastalığı şu günlerde bir an önce üzerimizden gitmesini de temenni ederek başımıza musallat olan korona virüsü gibi bir virüs olduğunu ve bu hastalıktan kurtulmanın mutlaka bir yolunun bulunması gerektiğini yine sizlerle paylaşmak isterim. Sevgili seyirciler, son olarak itikafla alakalı bir hususu da ifade ederek videomu sonlandırmak isterim. İtikaf üzerine basa basa kelime kelime ifade etmek istiyorum. Efendimiz'e Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle mescitlerde itikafa girdiğiniz zaman hanımlarınıza yaklaşmayın buyrularak farz kılınmış, ümmete ise sünnet olarak emredilmiş bir ibadettir. İtikaf, ömründen kısa da olsa bir zaman parçasını, kendi benliğini keşfetmek ve iç dünyasını mamur etmek için Allah'a tahsis ederek mescit veya mescit hükmünde olan bir mekanda kişinin mesaisini Allah'a adamasıdır.
İtikaf yapma, Hıra mağarasını yeniden yaşamaktır. Yüreğe doğru çıkılan tek kişilik bir yolculuktur. Tensel, bedensel zevk ve lezzetlerden arınmadır. Sevgili seyirciler, Hz. Peygamber'in Medine'de hiç terk etmediği ve yapmadığı bir senenin itikafını da kaza ettiği bir ibadet olan itikaf, bir tezkiye, bir temizlenme operasyonudur. Hazreti Peygamberimiz peygamberliğinden önce sıradan dağcıların çıkmakta zorlanacağı Hıra Sultanlığına iç dünyasını onarmak ve keşfetmek için her yıl çıktığını, hicretten sonra ise sevgili seyirciler bu eylemi mescitte gerçekleştirdiğini, Ramazan ayının son 10 gününde iç dünyasında yolculuk yaptığını ve Peygamberimizin bu geleneğini ömrünün sonuna kadar hiç aksatmadan sürdürmüş olduğunu ve kendisini takip eden ümmetine de bir sünnet olduğunu, bırakmış olduğunu hepimiz biliriz ve bilmeliyiz. Ve bu itikaf ibadetine dikkatlerimizi çekmeliyiz. Sevgili seyirciler, dilerim ve temenni ederim bütün dünyayı kasıp kavuran arzi ve semavi bela, musibet ve doğal afet ve hastalıklardan insanlık bir an önce kurtulur. Dilerim ve temenni ederim ümmet-i Muhammed bir an önce akılla vahyin kardeşliğini, vahyin akılla iletişimini anlar. Rabbimizin razı oldum, nimetimi tamamladım dediği İslam dinine rivayetlerden, uydurmalardan, hikayelerden, İsrailiyata dayalı tarihi anlatımlardan kurtularak gerçek dinimize döner. Dilerim ve temenni ederim Ramazanınız kutlu, kalbiniz nurlu, aileniz mutlu, oruçlarınız kabul olur. Dilerim ve temenni ederim kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın, her şey gönlünüzce olsun. Dualarınızda bizleri de lütfen unutmayın ve kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinize ve sevenlerinize duyurmayı lütfen unutmayın. Sizlerle paylaşmıştım. Ben bu konuda ekibim tarafından devamlı uyarılıyorum ama size de söylemeyi doğrusu yüzümde çok varmıyor ama ısrarları üzerine tekrar etmiş oluyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a ısmarladık.